Yılbaşı. Cidden ne bu kavram? Merhabalar, ben Bünyamin. İlk olarak 2024 yılınız kutlu ve mutlu olsun. Sizlerle azıcık açık konuşmam gerekirse bu yılbaşı benim için o kadar da güzel değildi. Yeni yıla video editleyerek girdim ve bu video içime sinmedi bile. En azından güzel olsaydı çok daha güzel olurdu. Fakat biliyorsunuz ki o kadar güzel bir video değildi. Aynı şekilde yılbaşımı kutlayan kişilerin sayısı ise elin parmaklarını bile geçmiyordu. Yanlış anlamayın, bundan şikayetçi değilim. Fakat önceki yılbaşım bundan daha fazla güzeldi. Size basitçe özetlemem gerekirse Yaşar'ın ailesi evde değildi, evine gittim. Beraber Genshin oynamak için 16 AR olmaya çalıştık ve evet Genshin'e yılbaşında başladım. Dışarı çıktık, pasta maytabı, poğaça, ondan sonra yiyecek birkaç şey aldık. Yeni yıla girerken ise Yaşar topçuklarında pasta maytabı patlattı. Birol dinsiz sevgilisiyle konuşacak diye bizi sattı ve Emirhan, Yaşar ve ben beraber yılbaşına girdik. Cidden şu an anlatınca tekrardan içim ısındı. Gerçekten yılbaşım güzeldi. Geçen yıl böyle güzel bir şekilde yılbaşına girince tabii ki de bu yıl için beklentim yüksekti. Fakat hem arkadaşlarım gezmek için attığım mesajda 7 saat sonra baktığı için hem de editlemem gereken bir video olduğu için evde kaldım. Yeni yıla girdikten birkaç gün sonra kendimce azıcık düşündüm. Yılbaşı dediğimiz kavram gerçekten neydi? Instagram'da geziyorsanız şöyle postlara denk gelmişsinizdir. Dünya güneşin etrafında bir kez daha döner insanlar. Böyle deyince aslında ne kadar salak yaratıklar olduğumuzu tekrar anlayabiliyoruz en azından. Fakat aslında bunun nedeni insanların bahane araması da olabilirdi. Değil mi? Önceki yıla baktığımda Yaşar'a gitmemin bahanesi yılbaşı olmasıydı. Veya ailesinin başka bir yere gitme bahanesi yılbaşıydı. Bu aptal bahane ile beraber sevdiklerimizle beraber olabiliyorduk değil mi? Yani bütün bir amacı bu olmalıydı. Fakat bana bu yıla girmeden önceki düşüncelerimi sorsaydınız sadece bu cevabı verirdim. Bu yıl kimle beraber oldum? Evet, hiç kimseyle. Yılbaşı dediğimiz kavram cidden ne? Bu soruya dönüp dolaşıp tekrar geliyordum. En genel cevabı bulmak istiyorum. Size yemin ederim ki uyku düzenine sahip olan ben cidden saat 3'e kadar uyuyamadım. Telefonuma da bakmıyordum. Sadece ben, sıcak yastığım ve düşüncelerim vardı. Tabii ki de bu kadar fazla düşünce bazı cevaplara kendimce ulaştım. Yılbaşı dediğimiz bu kavram aslında oldukça basit. Yıl dediğimiz sürecin yeniden başlamasından başka hiçbir şey ifade etmiyor. Yani her şey bundan ibaret. Evet, cevap bu. Video bu kadardı. Ben Bünyamin ve bugünlük benden bu kadar. Şaka, video bu kadar değil. Fakat dediğim gibi bu kavram yeni yılın başlangıcını ifade eden bir kavram. İlk bakışa her ne kadar basit olsa da insanlar bu kavrama çok farklı bakıyorlar. İşte ne bileyim yippi, havai fişek falan atıyorlar işte biliyorsunuz. Veya arkadaşlarıyla oyun oynuyorlar veya yeni farklı şeyler yapıyorlar. İşte bunları bir arkadaşımla konuşurken bana şey dedi. İnanıyorum 2024 bana aşkı getirecek. Ne? Ne zamandan beri bu amına kodumun kavramı bize bir şeyler getiriyor lan? Bana da para getirsin o zaman amına koyayım. Öyle iş mi var? Nasıl çalışıyor bu mekanizma? Veya Insta'da görüyorum. Veya şarkısı bile var. All I want for Christmas is you. Oğlum taşak mı geçiyorsunuz? Tamam, şu an beni aptal bir mağara adamı olarak görebilirsiniz. Ki görmenizde hiçbir sıkıntı yok. Çünkü sevdiğiniz bazı aptal insanların platoniklikten başka bir şey bilmediğini çok iyi bir şekilde biliyorum. Ve o aptal, o kadar aptallar ki yılbaşı dediğimiz kendine hayrı olduğunun kanıtının belli olmadığı bir kavramın bunu onlara sağlayacağını düşünüyorlar ki dediğim gibi bu aptallık. Yapmayın. Tabii ki de bu arkadaşıma bunu anlatmadım. Çünkü arkadaşlarımı seviyorum ve hüzünlerini ve hayallerini kırmak istemem.
Hayallerimi suya düşürmek istemem. Fakat ona da düşündüğüm şeylerden azıcık bahsettim. Peki ya düşüncelerim ne? Daha önce de dediğim gibi yılbaşı bir sürecin başlangıcını sembolize eden bir kavram. Biz insanlar ise bir şeyin tekrar başlamasını sanırım seviyoruz ve bu yepyeni süreçte yapabileceğimiz yeni şeyler keşfetmek istiyoruz. En basitinden aşkı istiyoruz. Fakat yeni yıl dediğimiz bu aptal şey bize aşkı direkt olarak vermeyecek değil mi? Aynen öyle. Veya beni direkt daha iyi bir kanal yapmayacak. Benim veya bizim istediğimiz şeyler için de gayret göstermemiz lazım. Ve şöyle bir şey var. Her yeni yıl birbirinden farklı. Önceki yılda olan eğlenceler yerine büyüme hevesine bıraktı. Ve eğer ki gayret etmezsem hiçbir şekilde daha iyi bir kanal olamayacağım. İnsanların inandığı aptal yılbaşı tanrısı beni kutsamayacak sonuçta değil mi? O yüzden ben Deniz Bünyamin yepyeni bir fikirle sizleri karşılıyorum. SOK! Evet, daha ihtişamlı bir şey bekliyor olabilirdiniz fakat SOK da bayağı ihtişamlı. Açılımı sik olan krallık demek. Vay be Bünyamin, cidden harika bir isim bulmuşsunuz. Biliyorum, en iyisi değil fakat şu an bununla idare edeceğiz. Peki ya bu SOK bize ne sağlayacak? Daha fazla insanla olacak videolar. SOK dediğimiz krallık bu kanalın ekibi olacak ve bu sayede daha kaliteli videolar çıkartacağız. Peki ya bu krallığın halkı kimlerden olacak? Ve tabii ki de sizlerden. Önceki videolarımda bana videolara katılmak istediğini yazan arkadaşlar vardı. Ve şunu garanti edebilirim ki hepinizi bir saç tanımaya çalışacağız. Ve bu sayede inanılmaz bir krallık olacağız. Şimdilik SOK'un ne kadar eğlenceli bir şey olduğunu göstermek için size yeni arkadaşlarımızla olan birkaç oyun var. Hepinize iyi seyirler dilerim ve bu başlangıç partının bu kadar uzun olduğu için sizden özür dilerim. Merhabalar, ben Bünyamin ve şimdi Uno'yla oynayacağız. Uno oynayacağız. Yanımda bugün 3 tane farklı insan evladı var sanırım. İlk olarak burada Yaşar var her zaman olduğu gibi. Yaşar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tamam, şimdi ondan sonra Şine Emre var. Merhaba Emre.
Hiç hoş bulmadık.
Evet, hoş bulmadı.
Ananı sikeyim amına koyayım.
Tamam. Ve son olarak Tabut var.
Tabut ceset sikeceğim.
Tabut, Tabut.
<laughs> Tabut yok.
Başlamakta bulunuyoruz. Şu an gördüğünüz gibi oyunun en karmaşık modu arkadaşlar. Evet.
Bu ne oldu?
Bu ne oğlum?
Kanka şey çok güzel oyun.
Abi bak.
Ben mi atıyorum?
He sen de.
Evet.
Amına koyayım ilk başta <laughs> ilk başta kart çektim. Ben mi atıyorum?
Oğlum bu ne?
Ya.
Bak abi. Oyunu anlamanız için
<laughs>
<laughs>
Eyvah!
beyler mouse'unuzu üstünüze getirdiğinde ne işe yaradıkları yazıyor kartların. Amına koyayım.
Oğlum ben
<laughs>
Oğlum
neden bir şey atamıyorum?
Amına koyayım.
bana niye gelmiyor?
<laughs> Kanka oyunda random şey aynı kartı atabiliyorsun eğer ki yerdeki kart sende varsa.
Atamıyorum hiçbir şey.
Bak.
Aa, ben yarrağı koydum ortaya amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Ben emaneti koydum ortaya.
Eman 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 eman.
Lan.
Ananı sikeyim.
Hmm.
Eyvah.
<laughs>
Bünyamin kazanacak gibi.
Allah Allah. Yaşar varken zor ama.
Aga şu an elimi görmeniz lazım amına koyayım var ya. Çok ciddiyim, elimi görmeniz lazım.
Lan oğlum hadi.
Ya amına koyayım bas. Senin elini ayağını sikeyim ben.
<laughs> Yatalak babaannen de. Ya hayır.
<laughs> Adam bir lisan yumrukladı amına koyayım.
Sana akıl daha yeni mi geldi? Hadi hadi kimse yok benim. Sana ya Yaşar ananın amı yeter. Ya hayır. Hayır. Orospu çocuğuz. Ben senin ananı sikmedim mi? Amına kodumun evladı. Hayırdır sana?
Oğlum bende 7 var mıymış amına koyayım?
Kim gidiyor abi? İsmail.
Kabul.
Ben gülmüyorum.
İsmail ölüyor amına koyayım.
Aa nereye çekiyorsun mübarek evladım ya? Helal olsun.
İyiyim ya.
<laughs>
Ananı Emre bana ver. Emre bana ver.
Bana teşekkür ederim.
Yaşar bana ver. Artı 2 varsa bana ver. Bana ver Yaşar. Bas bana.
Bastım.
Al ben de sana basıyorum.
Senin ananı sikeyim ben. <laughs> Orospu çocuğu.
Basana basılır.
<laughs> Basana itinayla. Ne var?
Başım ağrıdı.
Sen al bakayım şimdi gökdelen.
Gönder gönder. Hayır.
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 Bünyamin askim nasıl?
Biliyorum.
<laughs> Askim nasıl iskim? Çek artık kart.
Amına koyayım kart. O kart atamıyorum dur. Ananızı sikeyim ben sizi orospu çocukları ya.
Sen çekeceksin o kartı orospu evladı.
Çekmedim ki.
Ya nasıl çekmedin?
Çekmedim ki.
Nasıl çekmedin?
Anasını siktiğim. Combo atınca gidiyor bütün şeyler işleme.
Ya senin ananı sikeyim ben.
Orospu çocuğu senin.
Hadi.
Abi inşallah kırmızısı yoktur. Amanınız.
Ver Barış.
Hayır. Hayır oyun bitiyor amına koyayım.
<laughs>
Hayır.
Bitirmeyeceğiz.
Sokmadık.
Artık.
Sokmayacağız.
Artık.
Delikanlı al şunu, lazım olur.
Ya. Yaşar artı 2 ne olsaydı ananı sikeyim.
Oy.
Ver bakayım.
Hayır. Hayır.
Of ananı sikeyim bu ne güzel el.
Amına koyayım ben senin ya.
Hayır bas sonra kanka, onun bloğu var.
Ananı! Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oğlum niye öyle bir şey yaptın?
Ya hayır olmaz.
Gel kuzu kuzu gel, hadi bakalım hadi. Tüpsüz dalarım. Tüpsüz dalarım. Ananın avradına koyayım. Ya bana gelmiyormuş, tamam.
Bana geldi.
Hadi. Kazanacağım amına koyayım.
TikTok bana niye bam attın?
Hadi. Hadi. Hayır, ananızı sikeyim ben sizi.
<laughs>
Gel kuzu kuzu gel, sikeyim senin ananı.
Yeşil yeşil yap yeşil.
Mavim vardı amına koyduğum seni ya.
Hayır.
Ya yeşil dedim sana, yeşil dedim.
Hayır.
Aman
Ananın amı ne yapıyorsunuz?
Hayır. Pembe yapın şunu.
Sarı istiyorum, sarı istiyorum, sarı istiyorum, sarı istiyorum.
Pembe. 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 Oğlum devam et.
Emre, Emre sarı yap.
Düz kart at. Düz kart at. Bünyamin kazanmasın. Düz kart at.
Emre sarı yap. Emre sarı yap, Emre.
Düz kart at. Hayır sarı yapma.
Emre sarı yap.
Hayır. Evet olur.
Ay.
Hayır. 9'muş. 9'muş. Ananı siktim.
Senin ananızı.
Ananı siktim. Aa!
Oğlum en çok puanı ben kazandım amına koyayım.
Hayır abi böyle bir şey olamaz ya.
Tamam şimdi arkadaşlar artık bu kadar oyun yeter amına koyayım.
Ya kanka.
Kaç dakikadır şey yapıyoruz. Şimdi size azıcık şey söyleyeceğim. Kötü bir olay. Yaşar.
Senin al. Ha.
Bizim bir cezamız vardı kaybedene.
Ne cezası?
Duymak ister misin Yaşar?
Söyle.
Bence ister.
Abi bunu videoya koyacağım mı bunları?
Evet. Yaşar, memeni açman gerekiyor.
Koy.
Oy.
Yaşar.
Yaşar. Oğlum yarrağını gösterecek. Yaşar. Adam <laughs> Adam gitti amına.
Bu adam nereye gidiyor oğlum?
Ananı sikeyim. Oha!
<laughs>
Oha! Oha! Ananı sikeyim. Oo!
Ay ne?
Alkış alkış alkış.
Bu ne?
Vay vay.
Ay yine oynuyor.
Meme dansı yapıyor. Oha! <laughs> Burnun kapıyı
Meme dansım nasıldı? Meme dansım.
Çok güzeldi Yaşar. Valla videoyu çok güzel. Merhabalar, ben Bünyamin ve bugün sizlerle beraber Minecraft SMP'nin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda yepyeni bir konumuz var. İlk olarak hoş geldin Emirhan.
Hoş buldum.
Evet arkadaşlar, Emirhan... Ne oluyor Emirhan? Kendini tanıtmak ister misin?
Aga. Ben Emirhan. 15 yaşındayım.
15 yaşında. Ha, İstanbul.
SMP'ye yeni katıldım.
Evet, yeni katıldı ve onun evinde neler... Emirhan, sen ses duyuyor musun la?
Aga garipten bir sesler geliyor sanki ya.
Oğlum burada yerde de bok var ha, yok.
Evet. Evet.
Oğlum içeriden mi ses geliyor lan? Oğlum osurma sesleri falan da geliyor ha. İçeriye baksana bir. Oğlum.
Aras Kargo, açar mısınız kapıyı?
<laughs> Kapıyı açar mısınız?
Açar mısınız kapıyı?
Oğlum bu ne lan?
Adam bok göndermiş.
<laughs> Evet Yaşar da burada. Sen de hoş geldin Yaşar.
My name is Walter White. I live at 308 Negra.
Ya gelmiyor sesi, gelmiyor Yaşar gel.
<laughs> Yaşar gelmiyorsun. Orası geliyor, gelmiyor.
<laughs> Tamam Yaşar'ın sesini.
Ne gelmiyor? Ne gelmiyor?
Tamam açtım Yaşar, daha soundpad açma, kulaklığımı çıkarmak zorunda kalıyorum.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam. Tamam şimdi ilk olarak bu bölümde
<coughs> Bakayım bana bak, bana bak, bana bak.
bakayım.
Bakıyorum.
Bakayım.
Dur şunların kısa yollarını çıkartacağım dur.
Aa!
My name is Walter Hartwell White.
Ya <laughs> yeter.
I live at 308 Negra Arroyo Lane,
<laughs> Yeter.
Yeter anlatıyor.
Albuquerque, Mexico.
<coughs>
Bok kokuyor. Tamam şimdi Emirhan'ın kendi evini yapacağı yeri gösterelim hızlıca. Ben geliyorum, siz bekleyin.
My name is Walter White.
Emirhan kendisi burayı düzleştiriyor. Biz de yaptığımız küçük bir şey göstereceğim size. Şöyle güzel bir sandık düzeni yaptık. Yeni bir mod ekledik, sandık modu. Aynı şekilde bir minimap modu yükledik. Şu an yukarıda da görüyorsunuz. Hatta facecam'i bu yüzden aşağı tarafa aldım. Aynı şekilde feneri de buraya taşıdım çünkü evin içinde tamamen koşabilirim diye. Tamam şimdi bu bölümde yapacağımız şeyler. İlk olarak köyleri azıcık taşıdım. Yaşar ve Emirhan bunu hala görmedi. Ve bir buz yarışı yapmak için de bir pist ayarladım. Arkadaşlar
Benim köylülerimi çalma.
botlarınız var mı?
Tabii ki de.
Var.
Emirhan sen neredesin? Sayıyorum. 3, 2, 1 başla abi.
Ananı sikeyim.
Lan.
<laughs> Emir tekneye binemedi kanka.
<laughs>
Aga. Lan oğlum ben kaldım ya. Hayır.
Yaşar'ın üstüne bindim ben bir ara bu arada.
<laughs> My name is Walter Hartwell. Ananı sikeyim.
<laughs> Ya. Aa, Emirhan elendi. Emirhan elendi.
<laughs>
Mal Emirhan.
Ben kazandım oğlum.
Daha var oğlum, daha gidiyor. Sen kazanamazsın. Hayır oğlum buralar çok şey ki ben seni burada geçemiyorum.
Kazandım oğlum, bitti işte amına koyayım.
Neyse. Bitmedi ki daha bitmedi, daha bitmedi.
Bitti amına koyayım işte. <laughs> Emir bile senden önce bitirdi.
<laughs> Ya.
<laughs>
Emirhan.
<coughs>
Emirhan niye yanlış şey var?
Yaşar.
Yağmur var.
Emir arkandan zenci geliyor.
Köyleri yeni yaptım.
Oğlum bana kim vuruyor?
Oğlum oyun dondu.
Bebek zombi.
Oğlum bana görünmez bir şey vuruyor.
Yerde gerizekalı, yerde.
Kanka zombi vuruyor sonra.
Oğlum bende yok amına koyayım, bende yok.
Arkanda creeper var yaşa.
Arkanda da creeper var.
El kızına yapmıyor.
Neyse. Tamam, şimdi bu yarışı hızlı bir şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar beni Nether'a doğru gelir misiniz?
Tabii ki.
Ha, bu arada gördüğünüz şey karşısında azıcık şaşırabilirsiniz arkadaşlar. Azıcık büyük çünkü. Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz. Burası normalde kaleye giden yol. Ama
Yok bir de neydi köy bir yere giden başka bir yoldu burası.
bir yere daha gidiyor da orada nereye bilmiyorum.
Ha kanka ben oraya neydi bir yerde ya orası.
Bir yerde <laughs> orayı biz de hatırlıyoruz. Bu yol
Kanka şeydi sanırım. Emir'in malca gittiği bir yerdi. Pembe kale demişti ya, pembe butonlu kale sanırım orası.
Galiba. Senin tek kalen.
Seks kalem. Kanka bura
buradan gidiyoruz arkadaşlar. Emirhan, Emirhan.
ya aga. <laughs> Emir'e işte.
Merhaba.
Aga buna yapacağın yolu sikeyim senin ben ya.
<laughs> Sus la.
Ya aga niye kırıyorsun yolları amına kodu?
Çok iyi ama.
Adam üşenmiş bir de.
Sen mi takip edin arkadaşlar. Bir tane fişekle gelebiliyorsunuz. Bak şöyle.
Şöyle haritadan görüyorum seni. Evet. Adam buraya ne yaptıysa köyleri sikmiş.
Yanıyorum.
Lan Emirhan.
Yanıyorum.
Yanıyorum. Emirhan gel lan. Emirhan altına su koyma mal mısın?
Ya aga portal yapmaya şeyi yetmedim ama.
Lan daha nedir diyeyim ben, nasıl altıma su koyayım bak.
Kanka obsidiyensiz değil mi buraya gel.
Gel atla lan atla.
Tamam.
Ha, beyler.
Oğlum ne oluyor?
Şuradan gidiyoruz beyler.
Aga oyun biraz laglandı, sikeceğim yapacağın işi. Ne yaptın sen amına?
Kanka.
Aga ne oluyor?
Aga Aga
Aga nigam.
Uçamıyorum.
kanka durun şimdi. Arkadaşlar şimdi köyleri buraya hapsettim.
Kanka.
Yaşar.
Evet.
Bunlar genel evde çalışan köylüler. Burası da senin evin Yaşar.
Evet. Evet. Ne yaptın acaba orası bir çocuğu? Ben korkuyorum senden ama.
Kanka çok komik bu arada.
Ambatakam. Bu ne orospu şey? <laughs>
Ne oğlum?
Aga bunlar tam aga bu ne mı? İçinde mi kalıyor bir saniye? Bu ne niye?
İçine bırak ya. Tamam.
<laughs>
Tamam beyler devam edin. Gelin gelin gelin. Ya cam bırakmışım beyler, pardon.
Aga havada donarak iniyorsun sen amına koyayım.
Beyler. Beyler.
Aga bakmak istemiyorum ben. Ananı sikeyim, FPS'e bak.
Oğlum ne oluyor lan?
Orospu çocuğu.
Ah!
Aga bu ne? Oha. Aga buraya bak bir daha, ananı sikeyim.
Kanka aç fazla.
Aga bir kişiyi öldürsek mi?
Aga kaç tane var? 700 tane vardı. 300 tane vardı ya. Aga senin ananı sikeyim ben ya. Aga çıkamıyorum.
Kanka şey.
Çıkamıyorum. Oraya sikiyorlar beni.
Oğlum.
Ne oldu?
Yaşar ben de. <laughs> Ananı sikeyim şuna bak.
Oğlum Yaşar o ne lan?
<laughs> Ne?
Üstünden havai fişek çıkıyor.
<laughs> Çok güzelim değil mi?
Fışkırtıyor.
Abi yani ya ne, nasıl olmuş beyler, nasıl olmuş?
Aga güzel olmuş.
Köyler olmasa güzeldi, köyler var.
Hallederiz.
Arkadaşlar bu arada bunları hepsini üst tarafta çiftleştirdim. Ondan sonra aşağıya getirdim.
Acaba çiftleştiremezsin zaten amına koyayım.
Yatak yok çünkü geri zekalı. Tamam. Bu arada buradan çıkıyoruz.
İşte.
Tarla yerine gelin. Tarla yerine gelin. Merdivenden çıkın beyler.
Maalesef ben köylü öldürüyorum.
Beyler. Gelin.
Aga bunlar beni bırak, benim bunlar hapsetti.
Beyler bunları öldürmemiz azıcık zor gibi. Gelin siz de.
Aga bunlar nasıl boğulmuyor amına koyayım?
Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Tamam.
My name is Walter Hartwell White.
Hayır yapma. Hayır hayır. Video bitiriyorum. Dur yapma.
I live at 308 Negra Arroyo Lane, Albuquerque, New Mexico.
Ya kapa şunu. Tamam neyse. Evet arkadaşlar.
Sarı dolar.
Ya. Ben Bünyamin ve bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bye.
Daha fazla yaralama. Ben sevmedim seni.